E, ma- Türklerin maneviyattaki yerinden bahsettiniz. E, yerimiz hem dünyada hem maneviyatta nerededir?
Hı.
Türklerin maneviyattaki yeri ve görevi nedir? Böyle bir ara sorumuz olsun.
Bunu gelecek zamanlarda açıklamam lazım esasen. Ee, şimdilik şöyle bilmemiz lazım. Hayat çizgiler dahilinde gider ve maneviyatta da öğreniyoruz sağ, sol ve orta çizgi dahilinde.
Evet.
O yüzden Türklerin esasen insanoğluna baktığımız zaman da bir itiş gücü geçmişten beri var. Hep Asya'dan beri bu tarafa doğru bir itiş gücümüz var. O yüzden bir dominantlığımız var, bir baskınlığımız var. Ee, ve bu baskınlığımızı manevi yükselişimize doğru kullanmak zorunda kalacağız Türkler olarak. Bunu söyleyeyim. Ee, ve bunu olumlu bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü geçmişten gelişimiz hep böyle akıncı ruhuyla, e, özgür ruhla, akıncı ruhuyla e, böyle bir doğamız var, yapımız var.
Hı hı. Evet.
E, bunu maneviyata çevirmek insanoğlunun gelişimi için önemli olacak. Ve bu aktif aktif gücü geçirmemiz lazım. Yani hayat arzumuzun böyle dominant kontrolden ziyade maneviyata doğru bir yükselişe itilmesi gerekecek. Bu yüzden de bizim topraklarımıza dikkat edersen Türk akışından gelen bir maneviyat var. Bu Bektaş zinciriyle başlamıştır. Onlar gerçek anlamıyla bir Türk manevi akışıdır.
Evet.
Ee, ve oradan sonra da bu aynı çizgi Mevlana ile Yunus Emre ile vesaire devam etmiştir. Yani tümüyle e, Orta Doğu'nun zihniyetiyle bambaşka bir olay. Hiç alakası olmayan bir yaklaşım.
Kesinlikle.
E, ve bizim topraklarımızda bunların gelişmiş olması e, zaten ima ediyor bize. Her zaman hayatta iki koşuldan bakmamız lazım.
Doğru.
Kök ve dal ilişkisi. O yüzden köklerimizi anlarsak kendimizi dal olarak realize edebiliriz. Realize etmediğimiz zaman kendimizi o zaman ızdıraptan geçiyoruz. O yüzden tüm insanoğlunun gelişimi ızdırap vasıtasıyla.
Çok doğru.
O yüzden e, biz Türkler olarak da ileride açıklayacağım biraz. Bir, birincisi insanoğlunun şu anda anlayacak bir anlayacak bir noktada değil insanlar.
Evet.
E, ve anlamayacakları şeyleri anlatmaya başladığınız zaman e, bir kafaları karışıyor, iki felsefeleşmeye başlıyor, e, üç, üç de adama garip geliyor. Yani bir, bir Türk olarak benim ne yapmam lazım ki ben de herkes gibi yaşıyorum demeye başlıyor.
Evet.
Ki o safhalara getirmek istemiyorum konuyu.
Doğru.
Ama hepimizin anlaması gerek ki hayatın bize getirdiği koşullardan anlamalıyız. Ulus olarak, millet olarak, Türkler olarak ayrı bir konumdayız. O yüzden biz ne Avrupa'ya, ne Afrika'ya, ne Orta Doğu'ya, ne Rusya'ya, oralara falan hiçbir yere ait değiliz. Tam ortada kendi kıvamımız var ve o kıvam içerisinde manen yükselişi yapmak zorundayız. Dünyaya bakarsan bu çok net. Ee, o yüzden ilerleyen zamanlarda da net olacak.
Doğru.
Biraz gelişelim, büyüyelim. Konuyu daha açacağım ama şimdi açtığınız zaman, erken söylediğiniz zaman, anlattığınız zaman bazı konuları, o dediğim üç, üç yola gidiyor insanların kafası ve bu uygun değil o.
Doğru.
Öyle bir kafa karışıklığı da yaratmak istemiyorum şu aşamada.